Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
Merhaba, bugün 2 Nisan Salı, Güne Ay Balık burcunda küçülen fazda başlıyoruz. Gün içerisinde de Balık burcundaki seyrine devam ediyor olacak. Enerji olarak biraz daha sezgisel, daha hissiyatla hareket edeceğimiz, daha duyguların ön planda olacağı bir gündeyiz. Aynı zamanda hani bunu şey gibi de bakmamak lazım. Gerçekten sezgilerimizi de yaşayabileceğimiz, sezgiyle hareket etmemiz halinde sezgilerimizin doğru çıkabileceği bir enerji de barındırıyor. Hani burada irtibatı nasıl, ne yönde sağladığımız önemli. Yani çok fazla mı taraf tutuyorum, çok mu fazla duygularıma kapılıyorum ya da kırgınlık nedeniyle mi bu tarz bir hissiyata sahibime bakmak gerekiyor. Ama bunun haricinde hani içgüdüsel olarak verdiğimiz tepkilerde haklı çıkma payımızın da olduğu bir enerji mevcut. İlk açımız 09.31'de kesinleşiyor. Ayın Venüs'le yapacak olduğu bir kavuşum açısı var ki Venüs biliyorsunuz şu an Balık burcunda, sevdiği, seyahat etmekten hoşlandığı bir alan. Sevgiyi burada Venüs biraz daha koşulsuz, şartsız, gerçekten o hissiyata dayalı bir şekilde vermek ister. Ayın Venüs'le kavuşması da aynı zamanda gökyüzünün küçük iyicili olduğu için istek ve arzularımız hususunda bizi destekleyen, bu noktada eğer dile getirirsek arzu isteklerimizi ya da şöyle de olabilir, Venüs'ün Balık burcunda oluşu biraz romantik de bir enerjidir. Biraz daha masalsı bir enerjidir. Ayın Venüs'le kavuşmuş olduğu bu sabah saatlerinde olaylara biraz daha iyimser, biraz daha koşulsuz, biraz daha yardımsever bir şekilde bakmamıza sebep olacak bir enerji barındırıyor. Aynı zamanda özellikle ikili ilişkilerde daha yapıcı olmak, biraz daha anlayışla yaklaşım sergilemek istediğimiz bir durum varsa değerlendirebileceğimiz bir zaman dilimi 08.31 ile 10.31 arasındaki süreç. Günün son açısı ama aynı zamanda tüm gün etkisi altına alacak. Hatta birkaç gün daha etkisini hissedecek olduğumuz bir enerji. Çünkü önümüzdeki yeni ayda da bu açıyı görüyor olacağız. Venüs, Merkür'ün Neptün'le yapacak olduğu kavuşum açısı. Biliyorsunuz Merkür retroydu. Geçtiğimiz 6 Mart'tan itibaren 28 Mart itibariyle artık ileri harekete başladı ama şu an yavaş yavaş hızlanıyor. Merkür'ün Neptün'le yaptığı bu kavuşum Merkür'ün doğasına çok hoş gelmeyen bir enerji. Çünkü Merkür olayları biraz daha mantık çerçevesinde irdeleyip daha teknik bir şekilde karar verme odaklı bir gezegen. Neptün de burada o enerjiyi puslayan, sisleyen bir güdü barınmasına sebep oluyor. Şimdi bu süreçte yapılacak olan anlaşmalar, yeni atılan bir adım, birazcık hani kanmaya, kandırılmaya, yanılsamalara müsait bir enerji barındırdığı gibi olayları algılama biçimimizde de yanlış anlama, anlatma gibi bir enerjinin söz konusu olabileceğini gösteriyor. Bir de belirtmek isterim ki evet, Neptün enerjisi yaratıcılığı da ön planda tutan bir enerji. Yani Merkür'e çok daha farklı bir enerji yüklüyor şu noktada. Hani bu enerjiyi mümkün olduğu kadar yaratımda kullanmakta fayda var diye düşünüyorum. Diğer türlü verilecek olan kararlarda Neptün etkisi geçtikten sonra çıkabilecek pürüzleri ya da işte yanlış anlaşılmaları sonradan telafi etmek zor olabilir. Daha dikkatli olmakta fayda var. Günün son enerjisi de bu şekilde. Yarın tekrar görüşmek ümidiyle sevgilerimle.
Astroloji dendi mi akan sular durur. Acaba geleceğim nasıl olacak? Evlenebilecek miyim? Zengin olacak mıyım? Sağlığımdan ne haber? Hepsinin cevabı sana özel haritada. Ama bir konuda dikkat. Astroloji fal değil, taro değil, büyü değil, içgörü hiç değil. Astroloji gökyüzünün ilmi. Saçmalama dediğinizi duyar gibi oluyorum. Aslında hepimiz yıldız tozu değil miyiz? Bütün sorularımızın cevabı gökyüzünde olabilir. Öyle bir ilim ki ne kadar öğrenirsek öğrenelim sonsuz bir bilgi okyanusu. Danışalım ki hata payımız azalsın, işlerimiz kolaylaşsın, yaşam keyiflensin, eğilimlerimizi, yeteneklerimizi keşfedelim. O kişi hayatımızın aşkı mı değil mi öğrenelim. Olabilecek tatsızlıklara önlem alalım. Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.